Gelin hep beraber çığırından çıkmış bu yatak odasını da temizleyelim. Bu şekilde video serileri yapmak hem bana iyi geliyor, beni motive ediyor video çekerek bir şeyler yapmak. Hem de gelen mesajlar açıkçası beni mutlu ediyor. Çünkü herkes, "Aa sen de mi bizim gibiydin? Aslında senin evin de çok da düzenli değilmiş. Çok mutlu olduk" mesajlarıyla dolu. Ee, tabii ki sosyal medyanın bir illüzyon kısmından ziyade bir de böyle bir gerçeklik kısmı var. Evime bir süredir yardımcı almıyorum. Bulamadım kendime göre. O yüzden her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum. Hem burada içerik üretip, çünkü bir Instagram kanalım daha var, bir sayfam daha var. Hem oraya bir şeyler üretip, hem iki çocuğun bakımının bende olması, hem de evi derleyip toplamak gerçekten benim için yorucu ve e, mental olarak yorucu olabiliyor. Fiziksel olarak yorgunluk hiç önemli değil. Bir dinlensen geçer ama bazen böyle işler buradaki yatak odasındaki gibi çığırından çıkabiliyor. Öncelikle derledik, topladıktan sonra nevresimlerimi değiştirmek istiyorum. Bu nevresimlerimi çok severek kullanıyordum ama artık değişme zamanı geldi. Yatağımın e, kullanıma bağlı olduğunu düşünüyorum. Halbuki Alez'de kullanmıştım ama belki Alez'den kaynaklıdır. Sararmaları ve kararmaları mevcut. E, koltuk ve halı yıkamacı çağırmama rağmen onlar geçmedi. Başka bir videomda bir leke çıkarıcım var. Onunla tekrar yıkamayı deneyeceğim. E, ben iş yaparken de kızlarımla birlikte yaptığım için, bunu oyunlaştırdığım için normal insanların aksine iki kat, üç kat daha fazla uzun sürebiliyor. Onlarla bir şeyler yapmak çok hoşuma gidiyor. Böyle kedi yavruları gibi alt alta üst üste. Tekrar yeni bir nevresim almıştım. Onu sereceğim. Böyle yıkamıştım, size getirdim göstermek için. Çıtır çıtır bir nevresim, çok seviyorum. Önceden böyle ne kadar e, tek renk, bej tonları seviyorsam şu anda da renkler ve çiçekler olsun istiyorum. Bu yeni taşındığım ev daha gri tonlarında olduğu için belki de biraz renk katmak istiyorum. E, sosyal medyada çok fazla linçlenen bir konu da artık kadınların to- ev tozlarını silipiyle alması. <laughs> Gerçekten kolayıma gidiyor. Tekrar su hazırlamak, bez sıkmak vesaire çok zor geliyor artık bana. Şu andaki hayatımda şunu fark ettim. Ben aslında detaycı, böyle hatta her şeyi paylaşmayan bir insandım. En güzel haliyle paylaşmaya çalışırdım. Ama şu andaki hayatım her şeyi ne kadar pratik yaparsam akıl sağlığımı o kadar koruyabileceğimi gösterdi bana. Bu yüzden Sleepy, yer silme makinesi, cam silme robotu, birçok şey robot. Hatta keşke ev toplama robotu da olsa. Burada teknolojiye biraz kırgınım o konuda. Mobilyalarımı çeke çeke temizliyorum. Benim için mobilya çekmek gerçekten lüks bir temizlik, detay bir temizlik. Çünkü bende bel fıtığı var ve çok zorlanıyorum.
Ve iki kızımla birlikte böyle inceliye inceliye, öğrete öğrete, korka korka çok yavaş ilerliyorum. Ben buraları bitirirken muhtemelen diğer odalarım çoktan elden çıkmış bir vaziyette olacak ama yine de bir odayı böyle bitmiş bir şekilde görmek beni çok mutlu ediyor. Burada da yatak odamı güzelce sizinle birlikte derledim, topladım. İki kızımla birlikte bu şekilde oldu. Bir keyif kahvesini hak ettim. Onlara da lahmacun aldım. Bizden bu kadar.